Geçen sene 2020 yılında bir karar aldık. 2021 yılının sürdürülebilirlik yılı olması hususunda. Dolayısıyla başkanımız da zaten konuşmasında bahsetti. Bu süreçte gayet tabii ki bir şube oluşturduk. Sürdürülebilirlik ve Koordinasyon Şubesi. Onun akabinde de bu şubeye destek vermek amaçlı, politika üretmek amaçlı bir sürdürülebilirlik platformu oluşturduk. Bunun muhteviyatından başkanımız bahsetti. Bundan sonra tabii kongremizde bu işi bitirmiyoruz. Zaten İSO Sürdürülebilirlik Platformu her ay toplanıyor ve orada stratejileri oluşturuyor. Aynı zamanda şubemiz, Sürdürülebilirlik ve Koordinasyon Şubemizde bütün sektörlerin analizini yapıyor, raporlamalarını yapıyor ve onlara gayet tabii ki bir takım danışmanlık hizmetleri de veriyor. Süreç içerisinde bu sürdürülebilirlik yolculuğumuzu gayet tabii ki çok yakın takip ederek, zaten bu yolculuğun sonu olmayan bir yolculuk diyeyim daha doğrusu. Dolayısıyla İstanbul Sanayi Odası Yönetim olarak da elimizden gelen gayreti ve hakikaten çok önemsediğimiz bir konu. Zaten bugün konuşmacılar da bahsettiler önemini, konunun önemini. Dolayısıyla bunu uzun süre inşallah bizden sonra gelecek olan nesillere de bir altyapı bırakarak devam ettirmek istiyoruz. Zaten 55 tane komitemiz var ve 10 ana sektörde bunları grupladık. Bunları da rehberlik ediyoruz. Sektör paydaşlarıyla gayet tabii birlikte toplantılar yapıyoruz, danışmanlar eşliğinde. Dolayısıyla sektörün bir analizini yapıyoruz. Ki bugün Ticaret Bakan Yardımcımız da belirtti. Birkaç önemli sektöre öncelik verilmesi istendi bakanlığımızca. Dolayısıyla ona da İstanbul Sanayi Odası Ticaret Bakanlığı müşterek bir çalışmayla o raporları hazırlıyoruz. Kendilerine de sunacağız ve öncelikli sektörleri ön planda tutuyoruz ama bütün sektörlere de hizmet vermeye devam ediyoruz.